Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizi şöyle güzel bir sera bahçesinden selamlamak istedim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah herkes iyidir. Bu Hauswurz dedikleri burada kayalıklara tutunan kayayı da koymuşlar arkadaşlar. <clears throat> Sempervium. Ve fiyatları da uygun. Çeşit çeşit aslında şu çok güzel. Ama dediğim gibi bunlar çok daha böyle kayalık. Ee, gerçi bu, bunları şeyde yetiştirmişler, toprakta olmuş. Bakımı kolay oluyor arkadaşlar. Hani kayalıklarda da oluyor, toprakta da oluyor. Şimdi demeyelim ki sırf kayalıklarda oluyor. Şöyle bir bakalım. Hmm. Taçlanmışlar. Güzel olmuşlar. Bu da böyle yeşilli kızaracak herhalde. Böyle görünce gerçekten insanın hoşuna gitmiyor değil. Bu da var. Çok güzeller. Bunlar iki kırk dokuz. Dizaynlar başlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitkiler her türlüsü. Ha, sedumların bir kısmı burada. Bakın. Yani burada da var sukulent. Şu sukulent tarzı. Ay bu da öyle. Bundan var bende yani. Şöyle durmuyor, büyüyor, tipsizleşiyor. Hmm. Yani buraya koymuşlar bazı sedumları. üç doksan dokuzmuş. Ben bundan aldım ama böyle güzel olmadı. Değişti yani. O yüzden almıyorum.
Yine bu house fruits dedikleri. Bunlar daha farklı galiba ki niye bunlar böyle diğerlerinden pahalı? Aa, bu dört doksan dokuzmuş. Bu ne güzel bir şey böyle. Hmm, ama bakın. Gerçekten güzelmiş. Beğendim. Bugün sizi dışarıyı gezdireyim dedim arkadaşlar. Yani bir kısmını, mümkün değil hepsini gezmemiz. O kadar kocaman. Tabii şu biberiye İtalyanlar çok kullanır. Aa yok, bu biberiye. Bende de vardı. Bunu böyle balıklarda kullanıyorlar arkadaşlar. Papatyalar envai çeşit. Ortancalar. Böyle toplu ne kadar güzel duruyor. Hmm. Bunlar da öyle. Ay ay ay. Bu da çok tatlıymış. Alacalı. Bakın böyle türleri de varmış. Yani dikkat edince gördüm. Ama çok güzeller. Bunlar ama şey ortanca değil. Ee, burada bu ne diyorlar biliyor musunuz bunlara? Ben bunları eskiden rhododendron derdim. Rhododendron arkadaşlar. Yani Almancası, belki de Latincesi, hayır Latincesi bence. Evet, kamelyalar. Evet. Ay. Bakın bu rhododendronların ne kadar güzelleri var. Şuraya bakın. Ay, resmen oraya şey yapmışlar sanki böyle inci gibi. Bence kamelyalardan güzel bu. Ve de uzun sürüyor bunların çiçekleri arkadaşlar. Yani bir yani böyle yazın yüksek sezonuna kadar bunların çiçekleri sürüyor. Onu söyleyeyim. Şunlar da çok güzel duruyorlar bahçede. Papatya tarzı böyle. Balkonda da güller. Karşıdakiler su bitkileri arkadaşlar.
Bunların isimlerini bilmiyorum. Ama fiyatı bayağı bir yüksek. on bir doksan dokuzmuş. Ama bu böyle bahçelerde oluyor. Sümbül falan değil bu. Kokmuyor da. Güzel bir bahar görseli. Açelyalar. Gerçekten muhteşem. Şuraya bakın. Dolandırmışlar böyle. Harika olmuş. Çok güzeller. Rengarenk. Hmm. Bunların çiçekleri o kadar uzun sürmüyor ama yani çok güzel duruyorlar. Ama tabii çok sıcak yerlerde bunlar yetişmez arkadaşlar bunlar. Baharda olan çiçekler genelde yağmurlu. Yine bir görsel. Kumkatlar. Ne kadar da moda oldu bunlar burada. Allah Allah. Millet de zanneder ki yaz memleketi. Götür eve, onların hepsi dökülür. Gibime geliyor. Hmm, bakın. Güzel bir şey olmuş. Demirler de güzel duruyor gerçekten. Kalitelisi güzel duruyor ama. Çok hoş. Evet, yine Heart, Hauswurz dedikleri semperyumlar. Taşınla beraber alırsanız arkadaşlar <laughs> taşa çeşit koymuşlar. Kaya yağı, taş. Evet. yetmiş dokuz seksen euro. Nasıl bir taş bu? Yani normal taş değil bu. Böyle çatlakları olan sanki kil taşı gibi kırmızı. Hmm, bakın. Böyle taşınız varsa bunları yetiştirirsiniz ama ne güzel olur değil mi? Yani saksıda yetiştirmektense böyle taş bulabilenler çok güzel olmuş. Bu da öyle. Şuna bak. Ay sen ne kadar güzelsin. Çok beğendim bunu. Hmm, bu Hauswurz çok güzel. Böyle Koreli şeylere benziyor, sukulentlere. Hmm.
Arkadaşlar bir içeriye girdim. Yani burası da havalandırmalı. Tam içerisi gibi değil. Burada da bahçe ve balkon. Saksı bitkileri diyelim. Bunu biliyorsunuz. Begonyanın neydi bu? Bir şey gözlüydü arkadaşlar. Papatyalar. Her gün çiçekler geliyor arkadaşlar. Tam çiçek sezonu. Bunlar asılan. Bunlar burada her evde vardır. Her balkonda aşağı yukarı. Bunlar sarkanları. Hepsi sarkan. Bir de böylesi var arkadaşlar. Hmm. Burası tamamen geranyumlar. Pembeler. Açık pembe, koyu pembe. iki yetmiş dokuza düşmüş. Ama ben bunları bu büyüklükleri bir euroya alıyorum. Yine bahçe çiçekleri, balkon, hep bahçe aklıma geliyor. Saksılarınızı çeşitlendirmek için aralarınızı aynı böyle aranjmanlar yaparak koyabileceğiniz türler. Bu arkadaşlar daha böyle gölge tür, gölgeli yerlerde diyelim büyüyen, gölgeyi seven tür. Bundan benim önceden vardı. Yani gölgeli yerlere bunlardan alıyordum önceden. Bakalım şimdi ne yapacağım.
Evet, bunlar da değişik. Begonya türleri. Begonyalar bunlar. Ha, diğerleri sardunya, sardunyaydı arkadaşlar. Bak begonya bunlar. Diğerleri sardunya. Ay, Türkçe isimler aklıma gelmiyor. Hep geranyin geranyin demeyi, demeye alışmışım. Kusura bakmayın, siz mutlaka <laughs> izlerken diyorsunuz o sardunya. O sardunya. Evet. Haklısınız. Hmm. Bunlar çok güzel böyle kol atarak büyüyorlar. Yani aranjmanların arasında sarı olması olmaz çok güzel duruyor. Arkadaşlar bunu herkes bilir ama Türkçesini ben unuttum. Buradaki ismini biliyor musunuz Türkçesi? Öğrenci çiçeği. Gerçekten. Demek ki koparırlarmış. Her yerde yetişirmiş. Ay, kokularına bayılıyorum. Öğretmenlerine mi verirlermiş acaba? Öğrenci çiçeği. Veya okullarda çok yetişen bir şey herhalde ki. Almancadaki ismi öğrenci çiçeği. Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Ben bunlardan da yetiştirdim. Böyle alıyorsunuz. Bir aranjman yapıyorsunuz. Bunların böyle dik dik mavi mavi çıkışları o kadar güzel görünüyor ki. Şuraya bakın. Böyle bundan onu kombinasyon yapacaksınız. Araya da bu kızlardan iliştireceksiniz. Şunlara bakın. <laughs> Çok hoş. Karanfilleri biliyorsunuzdur. Ay, kokusu buraya geldi. Oh. O kadar güzel kokuyorlar ki. Hmm. Çok güzeller. Bunların özel kokulu olanları vardı ama şu anda burada değil, yoklar. Ben geçen sene almıştım. Yanından geçilmiyordu arkadaşlar. Mis gibi, o kadar güzel bir kokusu vardı.
Görürsem alacağım yine ondan. Çok güzel. Daha küçük küçük oluyorlar, minik çiçekli. Şu anda göremedim. Ama yine de bunların da kokusu güzel. Evet, bu. Buldum. Yani demek ki birisi buraya koymuş böyle bir tane. Başka yerden. Çok güzel kokuyor. Çok güzel bir kokusu var bunun. Çok güzel kokuyor bunlar. Böyle renk renk buraya koymuşlar. Harika. Bunlar bir de şey yani kışa dayanıklı.
Şöyle sessizce size türleri göstereyim. Burada genießen derler, tadını çıkaralım. Yani ben o Lilicana'yla şeyi bir türlü ayırt edemiyorum. Yani bu kolluk galiba. Ben de olandan. Evet. Bunlar bayağı kalın arkadaşlar. Merak da ediyorum ha. Nasıl kızaracak diye.
Arkadaşlar son olarak yine bu litrelik saksılarda olan bu panda. Evet, açık renk panda ama ne kadar güzel. Bunun fiyatı da yine on beş euro. İnanın hiçbir şey değil. Bu da değişik bir kalanço. Renklenmiş halini hatırlamıyorum ben onu. Bu da öyle bir variegata tür. Bu da on beş euro. Bunları farklı bir yere koymuşlar. Evet. Böyle çok güzel bir saray turu yapmış olduk arkadaşlar. Kısa kısa. Yoksa böyle detaylı detaylı olsa mümkün değil burayı gezmemiz. Orkidelerimiz. Onlar her zaman, her bir mevsimin çiçekleri. Bu güzel orkidelerle hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.